Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene bir yürüyüşe çıktık. Böyle bir güzellikler gördük, çiçekler gördük, laleler gördük. Laleleri size göstermek istedik. Gördüğünüz gibi her taraf lale tarlası. Papatyalar, laleler çok güzel.
Açtın mı?
Evet. Evet. Daha güzellerin içinde devam ediyoruz. Evet.
Ay, böcekler var burada.
Evet arkadaşlar. Şu dağa doğru tırmanmayı düşünüyorum. Ondan sonra şöyle gelip oradan aşağı inip tekrar şehre inmeyi düşünüyorum. Yürüyüşüm öyle. Bu arada yanımda Selim var. Beraber yürüyüş yapıyoruz. Onun da silahı hazır. Aniden gelen kişileri hemen dur ihbarı veriyor.
Vurduğumuzda Akhisar'daki Kulak Dede Türbesi'ni gördük. Akhisar'da değişik birisi, yani içinde birisi mi var, birisi mi yatıyor, yani birisi ölmüş, onu mezarı mı bilmiyoruz. Arkadaşlar size bu videoyu öğretmek istedik. Arkadaşlar içinde bir şey vardı, böyle iki tane çukur vardı. Çukurların içinde ne var bilmiyoruz ama içine bir kere taş attık. Taş attığımızda içine böyle uzun süre girmişti. Bir daha attık. Bu sefer bir cam şişeye çarpıp daha ileriye gitti. Arkadaşlar o yüzden burası özel bir yer. Bu dede, yani bu dede bir doktormuş galiba. Bu dede doktor olduğundan doktor olmuş. Sonra ta uzun zaman önce ölmüş. O yüzden bunun videosunu çıkarmak istedik. Şimdi bu ağaç onun ne kadar çok burada kaldığını gösteriyor. Ne O kadar çok uzun zaman önce ölmüş ki yani çok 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 kötü ölmüş. O yüzden burada tespihler falan var. Bir tane uzun tespih var. İçeride bir tane sarı tespih var. Arkadaşlar buradan bakınca burada bir kılıç görünüyor. Ya arkadaşlar bakın hemen şurada. Hemen şurada duruyor. Kılıç mı bilmiyoruz ama bir kılıç galiba. Arkadaşlar şurada da kılıcın hemen yan taraflarında da iki tane çivi var mağaranın kenarlarında. Bir de oradaki sarı şey var ya, tespihin yanında bir tane kaşık var. Biz onu görmüştük ama siz göremezsiniz. Mağaranın Kulak Dede Türbesi'ne hemen mağaranın önüne geldik. Size içini göstermek istiyorum ama çok çok korkuyorum. O yüzden girmeyeceğim. Babam bana cesaret vermeye çalışıyor ama ben çok korkuyorum. O yüzden buraya bir daha taş. Evet arkadaşlar, tam orada bir tane delik var. Ta orada da bir tane delik var. Arkadaşlar şimdi buraya bilmiyorum ne var mı, Kulak Dede Türbesi mi, mezar mı, ben de bilmiyorum. O yüzden çok korkuyorum. Şimdi içeriye bir evet arkadaşlar, şimdi bu yer için bir kere bir Fatiha okuyacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah Rabbil.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi internetten araştırdık, baktık ama Kulak Dede Türbesi'nin ne olduğunu bulamadık. O yüzden arkadaşlar siz biliyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Ve lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Evet arkadaşlar, şu anda dağın tam zirvesine çıkmak üzereyiz. Buradan bir şehir manzarası yapalım. Güneş var ama sol tarafta. Güneşten belki tam olarak çıkmayabilir. Ancak tam olarak görmeyebilirsiniz. Ha, tam tepede böyle bir şey yapmışlar. Ne amaçla yaptılar bunu? Bunu da bilmiyorum.
Amacı ne acaba bunun? Biraz kekik topladık. Ya burada hep kekikler var. Yerlerde.
Kekikler benim elimde değil mi?
Evet, tamam. Selim'in topladığı kekikler çok güzel.
Ben çekileyim de çekebilirsin.
Evet. Arkadaşlar, türbe ta orada bak. Dur abi. Kulak Dede Türbesi. Bugün yeni bulduğumuz şeylerin arasında Kulak Dede Türbesi vardı. Evet, sen söyle o zaman.
Sen söyle.
Sen söylesene ya.
Sen söyle bana ne?
Evet, akşam oldu artık. Yavaş yavaş eve gidiyoruz. Selim'in size söylemek istediği bir şey var. Söyle.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Başka videoları da izlemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
İftarlar.